Burada şehir takımı olabilmek çok önemli. Güçlü sponsorunuzun olması çok önemli. Bunları bir araya getirmiş bir kulüp. Dolayısıyla adım adım bence çok iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Saha içerisinde ise bence benim atlayıp zıplamamdan daha çok çocukların atlayıp zıplaması daha önemli. Biz yani gerektiği yerde takımı yani fişeklemek gerekiyorsa ki son Federasyon Kupası'nda çok sakin olmama rağmen iki maçta da teknik faul aldım. Onların ikisi de bilinçli bir şekilde alınmış fauldü. Yani teşhisi doğru koyabildiğiniz takdirde, çalışmalarınızı düzgün yapabildiğiniz takdirde bence çok büyük bir sorun olmaz. Basın mensupları genelde benden hep şikayetçidir. Çünkü çok fazla şey söylemleriyle hiçbir zaman ortaya çıkmadım. Yani şunu yapacağız, bunu asacağız, bunu keseceğiz diye lafları benden açıkçası duyamazsınız ama telefonum 24 saat açıktır. Açık telefon istediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Bunların hepsine de ben gerekli cevapları zaten veririm. Yani sakin kalmanın nedeni herhalde biraz tecrübe olsa gerek. Çünkü birincilikte 24 sene head coachluk yaptım. Bu benim üçüncü deneyimim ikincilikte. İlk iki deneyimimde lige çıkmıştık çalıştığım takımlarla. Artık bilemiyorum inşallah bu sene ne olur ne biter. Furkan'ın söylediği gibi bütçe olayına hiç takılmadan biz kendi işimize odaklanıp, kendi takımımıza odaklanıp şehir olarak bir bütün olabilirsek bu başarı gelir. Çünkü bu potansiyel burada var. Sevgili başkanımızın dediği gibi çok büyük bir salonda bitmek üzere. Önemli olan bu yapıyı oraya taşıyıp halkla, şehirle birleştikten sonra bence çok güzel günler Balıkesir'i bekliyor diyebilirim.
Mete Hocam, Balıkesir'de bizim gençlik dönemimizde, yani biz 15, 16, 17 yaşlarındayken, şimdi yaşımızda mükemmel bir basketbol potansiyeli vardı.
Evet.
Yani misal sol elle Arif, Kont Yorgan Arifler mükemmel basketbol olayı vardı. Balıkesir'de bu soğudu. Şimdi BES'le birlikte bunu kazandık. Siz Balıkesirli gençlerimizi basketbolu yetiştirebilmek için, yani bizde inşaatta temel önemlidir. Bunun için neler düşünüyorsunuz hocam?
Mutlaka. Şimdi şöyle, onu tabii bunu biraz zamana yaymak gerekir. Altyapı kurmak, altyapıyı belli bir noktaya getirmek.
6 ayda veya bir senede olacak bir iş değil. Onun temellerini atarız tabii yönetimle beraber.
Evet.
Onunla ilgili çalışmalarımızı yaparız. Ben zaman zaman çünkü altyapıyı da çok iyi bilen bir insanım. Zaman zaman fikirlerimi zaten başkanımla paylaşıyorum. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu dikkat edelim. İşte oyuncuları altyapı antrenmanlarına taşıyalım. Basketbol okulunda zaman zaman oyuncularımıza görev verelim. Orada gidip yani bunu sevdireceğiz. Ama bu çok kısa süreç içerisinde olacak bir şey değil. Yani Best Balıkesir Basketbol Kulübü'nün şehre ait olduğunu, şehrin de onu itelediğini insanlar gördükçe bu şey zaten büyüyecektir kendiliğinden.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam Bursa ile ilgili de bir iki şey söyler misiniz? Önemli başarımız var orada. Hem heyecanı arttırdı hem moralleri yükseltti lig öncesi. Kısa bir bilgi verirseniz.
Federasyon Kupası Bursa'da olması bizim için de sevindiriciydi. Zorlu bir mücadele oldu. Orada Sakarya Büyükşehir Belediye maçımız gerçekten final havasında geçti. O maçı çok iyi oynadık. Zaten o maçı kazanınca grubumuzda oynayacağımız son Mersin Büyükşehir Belediye müsabakası da otomatikman kazandığımız takdirde finale taşıyacak maçtı bizim için. O maçı da biraz sıkıntılı geçirsek de kazandık. Son maçın sonunda kazandık, hatta birçoğunuz takip ettiniz. Final günü de sağ olsun teşekkür ediyoruz. Mahşer grubu bizi orada yalnız bırakmadı. Siz basınımızın temsilcileri de orada bizleydiniz. Tarihi bir gün yaşadık o gün. Federasyon Kupası'nda ilk kez kupayı kazandık. Çok mutlu olduk. Hazır buraya girmişken ben izninizle kupanın anısına size takdim etmek istediğimiz şeyler var. Önce kupayı takım kaptanlarımız, birinci kaptan Serhat Ülker ve AC'yi buraya çağıralım. Size takdim ettirelim evet kupayı.
Hocam yine kısa kalıyor. Sadi abi gel beraber.
Serhat'cığım çıkarıyor musun?
Bu da ilk Bestiniz Kupası değil mi?
Evet, tarihimizdeki bu seride ilk kupamız. AC.
Nasıl duralım arkadaşlar? Daha iyi olsun.
Erhan sen anlat. Buradan.
Gel gel.
Hocam sandalyeleri alabilir miyiz buraya?
Tabii, tabii.
Sandalye alalım, buraya şey yapalım. Daha rahat.
Şeyle hocam geçin isterseniz.
Siz de buyurun böyle tamam. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Tebrik ederim.
Hocam buradayız.
Başka. Bakar mısınız?
Sığ Bey.
Pardon. Sırrı Bey. Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle koyalım. Congratulations.
Sırrı Bey, bir de o günün yine anısına.